Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Super bir Adventure'daki e, koca evdeki bir tane size gizemi göstereceğim. Şuradan gidelim. Hatta ben niye buradan gidiyorsam. Arkadaşlar bakın şu buzdolabının üstüne çıkmamız gerekiyor. Şuradan böyle tutunalım, tutun tutun tutun. Şimdi bakın buradan geldik ya iyice. Bakın burada göbek saldırısı yaptık. Buradan. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Lan! Arkadaşlar bir daha yapacakmışız illa. Bakın arkadaşlar buradan gö- bakın bir de burada gizli çıkartma var. Bakın. Burada hiçbir yere gitmiyorlar. Hani videolar olur ya, buradan bu gizli portal var diyorlar. Buradan geçiyorlar, bir anda ayı köyüne, yani normal gittiğimiz köye gidip küçülüyorlarmış. Yani bu yalan. Sadece böyle bir gizem var burada. Oyunun yapımcısı böyle yapmış. Herkese görüşürüz. Bay bay.